Merhaba Doğa. Şimdi elimdeki bu kağıda bak ve birinci fotoğrafta ne gördüğünü bana söyle.
El sıkışıyorlar öğretmenim.
Evet Doğa. Peki ikinci fotoğrafta ne yapıyorlar?
Tanışıyorlar öğretmenim.
Tanışıyorlar. Evet, birbirleriyle konuşuyorlar. Üçüncü fotoğrafta da el sıkışıyorlar. Tanışmanın önceliği el sıkışmaktır, selamlaşmaktır Doğa. Aferin sana. Seninle bugünkü dersimizde tanışmayı öğreneceğiz. Daha doğrusu kendini tanıtmayı öğreneceksin. Ve kendini tanıttıktan sonra insanlar seni daha iyi tanıyacaklar. Ben senin için bir video seçtim. Bu videoyu izlemek için sabırsızlanıyor gibisin. Öyleyse hemen başlayalım. Fakat başlamadan önce sana söylemem gereken bazı şeyler var. Dersimiz süresince bazı kurallara uymalısın. Sandalyede oturuyorsun. Sandalyeye sırtını dayayıp sana izleteceğim videoyu dikkatlice izlemelisin. Anlaştık mı?
Tamam öğretmenim.
Peki. Bundan önce şunu söyleyelim. Kendimizi tanıtırız. Çünkü çevremizdeki insanlar bizim kim olduğumuzu bilmek isterler. Böylelikle bizimle daha iyi arkadaşlık kurarlar. Sen olsan kendini nasıl tanıtırsın?
Merhaba, benim adım Doğa. Ee, benim annem var, ismi Hatice.
Evet Doğa, söylediklerin çok doğru. Bunlara ek olarak başka tanışma cümleleri de öğreneceğiz seninle. Hadi o zaman videomuzu izleyelim.
Merhaba, ben Ali. Bugün sana kendimi tanıtacağım. Beni çok iyi dinle. Çünkü sonra da sen bana kendini tanıtacaksın. Benim adım Ali, soyadım Güçlü. 10 yaşındayım. Kepez İlköğretim Okulu 5B sınıfına gidiyorum. Sınıf arkadaşlarım ve okulumu çok seviyorum. Burası benim evim. Kepez Mahallesi'nde oturuyorum. Kepez Mahallesi Karadeniz Ereğli, Zonguldak'ta. Basketbol oynamayı çok severim. Haftada bir kez basketbol mutlaka oynarım. Ayrıca şarkı söylemeyi de çok severim. En büyük hobim şarkı söylemektir. Büyüdüğümde dişçi olmak istiyorum. Bunun için derslerime iyi çalışmalıyım. Ben sana kendimi tanıttım. Sen de artık kendini tanıtabilirsin. Haydi şimdi sıra sende. Bana kendini tanıt.
Evet Doğa, videoyu izledik. Videodaki Ali neler söyledi hatırlıyor musun?
Ee, ben Ali Dede öğretmenim.
Hı hı.
5B sınıfına gidiyormuş.
Hı hı.
Ee, şarkı söylemeyi çok seviyormuş.
Evet, doğru söyledin. Bunlar doğru cümleler. Şimdi ben sana kendimi tanıtacağım Doğa. Benim adım Şeyma, soyadım Lüleci. 28 yaşındayım. Trabzonluyum. Gümüşhane ilinde yaşıyorum. Ben bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Şiir okumayı ve dinlemeyi çok seviyorum. Vaktimin büyük bir kısmını bebeğimle ilgilenerek ve ders çalışarak geçiriyorum. Kitap okumayı ve seyahat etmeyi de çok seviyorum. Şimdi de senin kendini tanıtmana yardımcı olacağım. Benim söylediklerimi tekrarlamanı istiyorum. Haydi başlayalım. Merhaba, benim adım Doğa, soyadım Çevik.
Merhaba, benim adım Doğan, soyadım Çelik.
8 yaşındayım.
8 yaşındayım.
Trabzon'da yaşıyorum.
Trabzon'da yaşıyorum.
İsmet Paşa İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
İsmet Paşa İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
2A sınıfının öğrencisiyim.
2A sınıfının öğrencisiyim.
Benim evim İkinoğlu Erdoğdu mahallesinde bulunuyor.
Benim evim İkinoğlu Erdoğdu Mahallesi'nde bulunuyor.
Ben çikolatalı pasta yemeyi çok severim.
Ben çikolatalı pasta yemeyi çok severim.
Okuldaki arkadaşlarımdan Tuğra'yı da çok severim.
Okuldaki arkadaşlarımdan Tuğra'yı da çok severim.
Onunla birlikte teneffüslerde, bahçede hep gezeriz.
Onunla birlikte teneffüslerde bahçede hep gezeriz.
Büyüdüğümde pilot olmak istiyorum.
Büyüdüğümde pilot olmak istiyorum.
Evet. Şimdi ise sen kendini bana, ben sana yönerge vermeden tanıtmalısın Doğa. Seni dinliyorum.
Merhaba, benim adım Doğa Çevik. Ee, 8 yaşındayım.
Hı.
İsmet Paşa İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Evet.
İkinci sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Ee, çikolatalı pasta yemeyi çok severim.
Evet.
Hmm, Pilotları da çok severim.
Evet Doğa, çok güzel şeyler söyledin. Biraz eksikler var sadece. İstersen bir daha tekrar edelim mi seninle kendini tanıtmayı? Birazcık düşün ve sonra tekrar başla olur mu?
Tamam. Ee, benim adım Doğa, soyadım Çevik.
Hı hı.
Ee, 8 yaşındayım.
Evet.
Trabzon'da yaşıyorum.
Hı hı.
İkinoğlu Erdoğdu Mahallesi'nde yaşıyorum.
Evet.
İsmet Paşa İlköğretim Okulu'na gidiyorum.
Hı hı.
Ee, 2B sınıfına gidiyorum.
Evet.
Ee, okulda Tuğra var arkadaşım. Onu çok seviyorum.
Hı hı.
Teneffüste bahçede beraber hep oyun oynarız.
Evet.
Çikolata pasta yemeyi çok severim.
Evet.
Ee, ileride de pilot olmak istiyorum.
Evet, çok güzel Doğa. Seni tebrik ediyorum. Şimdi sana bir ödülüm var. Al bakalım. Sen elmayı çok seviyorsun değil mi?
Evet öğretmenim.
Hadi ye bakalım. Hmm, çok güzel. Evet Doğa, bugün seninle kendimizi nasıl tanıtacağımızı öğrendik. İkimiz de artık başkalarına karşı kendimizi nasıl tanıtmamız gerektiğini biliyoruz. Beni ders boyunca güzelce dinlediğin ve söylediklerimi uyguladığın için sana teşekkür ederim. Bu yüzden de ben sana en sevdiğin meyve olan elmayı verdim ve böylece dersimizi bitirdik.
Tamam öğretmenim.